Selamlar değerli dostlar. E-Devlet'te nasıl lise mezuniyet belgesini alabilirsiniz? Dosya olarak indirebilirsiniz. Bunu göstereceğim. İlk olarak şu anda E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Daha sonra ortadaki arama kısmına tıklayıp burada hizmet aramada lise mezuniyet yazacağız. Daha sonra lise mezuniyet yazdıktan sonra burada en başta şu anda Milli Eğitim Bakanlığı lise mezuniyet belgesi sorgulama kısmı yer alıyor. Buradan bu kısma tıklayacağım ve biraz bekledikten sonra kişi bilgileri ve altta mezuniyet bilgileri yer alıyor. Burada bu kısma tıkladığımda en aşağıda barkodlu belge oluştur kısmı yer alıyor. Barkodlu belge oluştur kısmına tıkladıktan sonra şu anda yukarıda gördüğünüz gibi dosyayı indir kısmı yer alıyor. Dosyayı indir kısmı ile beraber artık indirebilirsiniz. İndirdikten sonra artık ne yapmak isterseniz bu şekilde mezuniyet belgesini E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere lise mezuniyet belgesini nasıl E-Devlet'ten alabilirsiniz, dosya olarak indirebilirsiniz. Bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone, videomuzu beğenebilir veya süper şükür satarak bize destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.